Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir, umarım iyisinizdir, güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle makyaj koleksiyonumun geri kalan kısmını paylaşacağım. Biliyorsunuz daha önce de söylediğim gibi çok büyük bir makyaj koleksiyonum yok. Far paletlerini ve rujları ayrı bir video halinde çekebildim ama geriye kalan ürünlerimden çok çok fazla olmadığı için teker teker bir video çekmek yerine hepsini toplayıp size göstermek istedim. O yüzden bu videoda allıklar, bronzerlar, makyaj bazı ve dudak ürünlerimi merak etmiştiniz. Dudak ürünleri olacak. Videoma geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdiden de çok teşekkür ederim. Ürünlerimi göstermeye allıklarımla başlayacağım. En eski allığımı göstereceğim size. 1-2 sene önce aldığım ve hala elimde bulunan, hala da çok sevdiğim L'Oreal'in Life's a Peach allığı var. Şu an fiyatı yüksek diye hatırlıyorum. Ben o zaman indirimde aldığımda 30 liraya almıştım. Şu an kaç liradır hiç bilmiyorum. Çok uzun zamandır daha güzel allıklar keşfettiğim için çok fazla elim gitmiyordu ama ilk çıktığı dönemde almıştım ve o zaman gerçekten popüler bir üründü. Herkes çok beğeniyordu. Ben de çok beğeniyordum. Biraz tabii ki eskittim. Dışı bayağı kötü oldu. Dibini de gördüğüm ilk allık olabilir. Bence renk olarak, koku olarak çok güzel allıklardan birisi. Adından da anlaşıldığı üzere tam bir şeftali rengi. Çok fazla böyle parıltılı da diyemeyeceğim, mat da diyemeyeceğim bir allık. Hafif hafif ışıltılar var içerisinde ama çok böyle rahatsız edici, çok fazla gözenekleri ortaya çıkaran bir ürün değildi. Çünkü ben bunu hatırlıyorum, her gün resmen kullanıyordum. Size hep videolarımda söylüyorum. YouTube'a başladıktan sonra bu kadar tabii ki ürün aldım. Sizlerle paylaşmak hoşuma gittiği için. Onun öncesinde ben böyle bir ürünü beğenirim ve tamamen ona takılır, onu kullanırım. Yani bu allık da benim için öyle bir allıktı. Sürekli bunu kullanıyordum. Ve o zaman da hani çok böyle rahatsız edici bir şekilde parıltılı parıltılı gözeneklerimi belli eden bir durumu yoktu. Hemen bir tane de böyle bir Beaulis'in allığı var. Bunlar çok uygun fiyatlı. Bunu yanlış hatırlamıyorsam indirimde 9 liraya almıştım. Bu arada rengini göstermedim size. Rengini de göstereyim, bir swatchlayayım kolumda. Belki daha önce denememiş olanlarınız vardır. Almak istersiniz. Şöyle bir rengi var bu allığın. Şöyle çok güzel hafif bir şeftali rengi. Tekrar Beaulis'e geçiyorum. Bunu çok uygun fiyata aldım. 9 lira. Zaten eminim birçoğumuz denemiştir diye düşünüyorum. Bunun numarası 291 Sunset. Ben ilk başta bunu bir videoda denediğimde bu allık için mat demişim. Halbuki içerisinde minik minik ışıltılar varmış. Şöyle baktığımda yani çok hafif, çok çok fazla değil ama yorumlarda bir kişi sadece yazmıştı ve ben de ondan sonra fark etmiştim. Onu da şöyle bir uygulayayım. Bu daha pigmentli bir allık bu arada ama Aslına bakarsanız renk olarak da hiçbir farkları yok. Gelelim en ışıltılı allığıma. Ben bu allığın ışıltılı olduğunu bilmiyordum alırken. Mini boyunu bir set içerisinde almıştım Sephora'dan. Bu Benefit'in California'sı. Kaç liraya aldığımı hatırlamıyorum. Bunu da alalı 1,5-2 sene olmuştur. Bu da çok güzel bir allık. Özellikle kokusu o kadar güzel ki. Paketi zaten çok çok güzel. Ama fiyatına göre tabii ki boyutu küçük. Fiyatına değse de benim için yanlış olan şey çok çok parıltılı olması. Aslında kameradan bile ne kadar parıltılı olduğu belli. Bu böyle bir tık daha pembe bir ton ve oldukça da parıltılı. Şöyle yine pastelin bir allığı var. Bu birazcık daha normal kullandığım allıklara göre koyu bir rengi olan allık. Biraz kahvemsi bir rengi var. 204 numara bayağı pigmentli. Şöyle göstereyim. Bu da güzel allıklardan birisi. Ayrıca uygun fiyatlı. Yine yanlış hatırlamıyorsam ben bunu herhalde 19-20 liraya almıştım. Pastelin krem allıkları benim favori allıklarım. Tabii aslında bu numarası favorim değil. Bir sonraki göstereceğim favorim ama ben genel olarak yapılarını fiyat performans olarak çok başarılı buluyorum. Şu an gösterdiğim numara 44 Blossom ve şöyle hafif güzel duran allıklardan. Ama eğer ki renk olarak seviyorsanız ve cildinize de uyuyorsa rengi kesinlikle 42 Rosary'yi alın. Her videoda neredeyse bunu kullanıyorum. İçine de böyle simli bir şey, muhtemelen glitter döktüm yanlışlıkla ama yine de tabii ki kullanıyorum. Simli falan değil kesinlikle. Çok güzel bir allık. Ben çok beğeniyorum. Şu anda da zaten onu kullandım ama birazcık hafif kullandım. Şöyle pembemsi bir rengi var. Hemen uygulayayım. Bir sonraki allığım da yine pastelden olsun. Bu da Show Your Joy likit allıklarından 53 numara. Bu 53 numara pastel çok güzel. Özellikle böyle bir likit allık kullanmak, denemek istiyorsanız kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki ürünüm de Maybelline'in Cheek Hit'i. Bunu da ben yanlış hatırlamıyorsam indirimde 35 liraya almıştım. Bunu da alalı bayağı oldu. Bendeki numarası 30 numara. Şöyle göstereyim. Şöyle sıkıyorum. Renk olarak çok güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Yani çok güzel duruyor bence. Şöyle yakından da göstereyim. Duruşta da bir sıkıntı yok. Fakat birazcık ağırlık yaptığını düşünüyorum ben. Biraz fazla yapısı silikonlu gibi geliyor bana. Allıklarım bu kadardı. Şimdi bronzerlarımı paylaşacağım. Kontür ürünlerimi paylaşacağım. Yine biliyorsunuz minicik minicik ürünlerim var. Çok çok fazla değil. Ama en favori bronzerımla başlayacağım. Kesinlikle Bahama Mama. Bunu zaten çoğunuz denemişsinizdir, biliyorsunuzdur. Kullanmayanlar için indirimde kesinlikle alın derim. Bu benim kaçıncı Bahama Mama'm bilmiyorum ama en son küçüğünü böyle bir indirimde 25 liraya almıştım. Hem çok bereketli bir ürün hem de gerçekten güzel bir ürün. Ben çok beğeniyorum. Yine böyle dibini gördüm ve muhtemelen bir daha alacağım. İkinci favori ürünüme gelirsek de ben kontür için bazen çok böyle değil ama bazen bu Maybelline'in Eraser'ını kullanıyorum. Bunun numarası 149 Deep Bronze. Tam kontür rengi. Şöyle kahve, güzel bir rengi var. Tabii ki çok yoğun uyguladığınızda dağıtması bayağı bir zor ama şöyle minicik uygulayıp dağıttığınızda çok güzel böyle kontürlendiğini düşünüyorum. Sonraki ürünüm de Wet n Wild'ın bu Stick kontür ürünü. Bunu da ara ara kullanıyorum. Bu da yine uygun fiyatlı güzel ürünlerden. Bunun rengini de şöyle göstereyim.
Şöyle bir tane de uygun fiyatlı Beaulis'ten bir bronzerım var. Bunu da yine yanlış hatırlamıyorsam 9-10 lira gibi bir fiyata almıştım. Bunun numarası 192 Natural Bronze. Güzel, uygun fiyatlı bir bronzer bu da bence. Ve son olarak kontür paletim var. Yine Beaulis'in mini paletlerinden. Bunun da fiyatı çok uygundu. Ya 9 lira ya 11 lira diye hatırlıyorum. Onda da yine bu şekilde bir renk var. Hatta şöyle bir karşılaştırayım dedim aynı mı diye ama daha koyu bir kontür rengi. Şöyle güzel bir kontür rengi. Ve yine kısacık da elimdeki makyaj bazlarından bahsetmek istiyorum. Elimde şöyle 3 tane makyaj bazı var. Bu şu an bitik durumda. Bunu deneyemeyeceğim muhtemelen ama elimde olduğu için, atmadığım için sizinle paylaşmak istedim. İlk olarak bundan başlayacağım. Eğer ki benim gibi bir cildiniz varsa, gözenekleriniz çok büyükse tabii ki bu gözenek duruşundan rahatsız oluyoruz hepimiz. Bu bir gerçek. Ve bir yol arıyoruz. Benefit'in bu gözenek gizleyici bazı benim favorim. The Porefessional bunun adı. Kesinlikle fiyat olarak hiç uygun değil. Şöyle 7,5 ml'lik bir ürününü 150 liraya aldım. Değen bir ürün mü derseniz ne çok değdiğini söyleyebilirim ne de değmediğini söyleyebilirim. Kullandığım süre boyunca memnundum. Evet, gözenek gizleme durumu var ama benim cildim çok yağlı olduğu için, bu baz da yağlı bir baz olduğu için makyajım sürekli kusar haldeydi ve sadece bu görüntüden hoşlanmıyordum. Ama onun dışında eğer ki hani böyle kullandığım bu 3 baz içerisinden, ki bir tane de Bioderma'nın kullanmıştım. Onun hiç hiç faydası yoktu. Kullandığım bazlar içerisinde en etkilisi bence buydu. Ama tabii ki fiyat olarak hiç uygun değil. Derseniz ki daha uygun fiyatlı baz, o zaman da bu iki baza geliyoruz. NYX'in Pore Filler'ını ben bu Benefit'e bu kadar para vermekten sıkıldığım için denemek istedim. Bunun hemen şöyle yapısını göstereceğim size. Yine yanlış hatırlamıyorsam ben bunu indirimde 35 lira gibi bir fiyata aldım. Aynı şekilde Benefit gibi yağlı bir ürün bence. Şöyle bir ürün. Şöyle göstereyim. Gözeneğinizi kapatıyor mu? Bence eğer küçük gözenekliyseniz bu iki ürün de cildinizde eminim ki harikalar yaratıyordur. Benim gözeneklerim çok büyük olduğu için çok çok başarılı olmadılar bende. Ama yine de severek kullanıyordum. NYX'i de ben beğendim ama yine aynı problem var. Çok yağlı gösteriyordu cildimi ve makyajımı sürekli kusuyordu. Derseniz ki Benefit'e bu kadar para vermek istemiyorum, onun yerine bir gözenek gizleyici baz, o zaman indirimli haliyle NYX'in bu Pore Filler'ını önerebilirim. Ama benim kadar gözeneğiniz büyükse hiç mucize beklemeyin. <laughs> Hayal kırıklığı yaşamayın çünkü maalesef tamamen kapanmıyor. Son olarak da yine indirimde 30-35 lira civarında aldığım bu Maybelline'in Baby Skin Instant Pore Eraser'ı. Videolarda yine denedik. Bu diğerlerinden, bu iki bazdan farklı olarak şöyle şeffaf yapıda bir baz. Bunun da sorunu yine aynı şekilde yağlı gösteriyor. Makyajı kusturuyor. Benim cildimde ama tamamen benim cildimde. Sizin yani cilt yapımız benzemiyorsa kesinlikle yine memnun kalabileceğinizi düşünüyorum. Biraz ağırlık veriyor.
Ve son olarak dudak ürünlerini merak etmiştiniz. Hemen onları sizinle paylaşacağım. İki dudak ürününü göstereceğim. Aynı marka tabii ki, iki dedim ama Medivel'in bu dudak bakım kremleri. Ben bunları hatırlarsanız BİM'in getirdiği ürünlerden almıştım. İkisini 10 liraya aldım. Bu çilekli olanını kullanıyorum. Koku olarak, nemlendiricilik olarak çok beğendiğim bir ürün oldu. Genellikle böyle gördüğüm kadarıyla eczanelerde satılıyor. Aynı fiyatlara mı satılıyor bilmiyorum ama böyle 10 liraya falan bulursanız bence kesinlikle alın derim. Şöyle içlerini görmeyenler için göstereyim. Çok böyle güzel kokulu, hafif, çok tatlış ürünler bence. Bir tane de elimde yine BİM'den aldığım Golden Rose'un şöyle bir dudak kremi var. Bu bayağı yoğun yapılı bir krem. Şöyle göstereyim. Bunun görünüşünü çok seviyorum. Kullanmayı da çok seviyorum ama genellikle gece yatmadan önce sürüyorum. Çünkü hem ağır yapıda bir krem hem de mor ya. Bayağı bildiğiniz mosmor yapıyor dudaklarınızı ve böyle renksiz, cansız, çok kötü duruyor. O yüzden böyle rujunuzun rengini de değiştirebilir. Bir tane de şöyle Vaselin'in kremi var. Bu da şöyle bir ürün. Bayağı tabii ki vazelin kıvamında. Koku olarak rahatsız etmeyen, çok ağır olmayan, bu da güzel bir ürün. Bir tane de elimde şöyle Farmasi'nin Lip Plumper'ı var. Bunu aslında ruj videomda göstermeyi istiyordum ama sanırım göstermeyi unuttum. Bunu ne kadar aldığımı hatırlamıyorum. 20 liradır diye düşünüyorum indirimdeki fiyatı. Bu birazcık daha böyle dudak dolgunlaştıran bir ürün. Ama hemen şöyle uygulayayım. Ben bunu genelde böyle parlatıcı olarak kullanıyorum. Çünkü çok fazla bir dudak dolgunlaştırma etkisi yok. Minicik böyle mentollü gibi yaktığını hissediyorsunuz ki o da çok büyük bir yakma değil. En son olarak da en sevmediğim dudak kremini paylaşmak istiyorum sizinle. Bepanthol'ün bu dudak bakım kremi benim en sevmediğim ürün olabilir. Hiç hiç anlaşamadım. Bunu indirimde herhalde 20 liraya aldım diye hatırlıyorum. Bunu da alalı bayağı olmuştu. Her zamanki gibi minnoş, tatlış durduğu için aldığım bir dudak ürünü. Fakat hiç sevemedim. Şöyle size yapısını göstereyim. Şöyle katman halinde dudağınıza sürdüğünüzde bile ağır. Ve bu beyazlık hemen dağılmıyor, gitmiyor. O yüzden ben çok fazla beğenmedim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyifli olmuştur. Umarım güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.